Merhaba, ben Oktay Gönüllü. Bu eğitimde ilk defa duygularımı, düşüncelerimi, kızgınlığımı net bir şekilde ifade edebildiğim bir eğitim oldu benim için. Ve karşımda asla affetmem, hayatımda asla affetmem dediğim insanların gözüyle bakabildiğim bir eğitim oldu. Ve %100 olmasa da onlara karşı bir sıcaklık hissettim. Bir affetme, daha yakınlık hissettim aslında. Öfkem dindi. Tam dindi demeyeyim de daha yumuşak oldu diyeyim. Ve burada bir tek Nil'le Saim bizim öğretmenimiz değil. Burada hepimiz birbirimizin öğretmeni oluyoruz. Öğrencisi oluyoruz. Ben sizlerden de çok şey, paylaşımlardan da çok şey öğrendim burada. Ve bunun için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.